Lan inşaatçı mısın? İş adamı mı? Bu ne? Kafanda taş var. Sen de inşaatçısın. Altında şey var. Sen de iş adamısın. Aman. Tövbe tövbe. Ha, videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Burası Kaktüsler sınırı. Dikkatli olun lütfen. Tamam efendim. <laughs> Şurada bir tane güvenlikçi var. Hayır. Aa! Ne oluyor lan? Bir işçi dörtlü bir şut ateşleyip şöyle A diye bağırdı da bak. Şöyle dönelim. Lan sus şunuz amına koyayım da bizim buraya yerleşmeye çalışıyorsunuz. <laughs> İşte. Şimdi sizi sizin anınızı. Oha, ne diyor lan? Lan kanka iyi misin? Sence iyi miyim? İyisin. Lan senin kafanı. Aa! Kendimi vurdum amına. Efendim sadece işsiz de ben kaldım. Yok, bence sadece ben kaldım. Ne? Bu ekiple yola çıkmak çok büyük bir mallıktı. Tenimi de öldüreyim. Oh, bu arayla geçeceğiz. Ah, haydi ilerleyin. Tamam efendim, ilerleyelim. Dün, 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 dün. Lan. Cibili Ceymen bundan iyileşmemesini söyledi. Aa! Dayan! Dayan! Aa! Lan sen kimsin de bizim adadayı sus lan. Cibili. Uçan melonlar kafamıza düşüyor. Aa, kafam dayıldı lan.
Vaa! Ne lan G-Man? Devam Taptus G-Man. Şimdi seni öldüreceğim. Cibili cibili. Wow! Cibili cibili cibili. Wow, bunlar bana işlemez o dilim. Ay şimdi büyüdüğümde bana kafamı tutmaya çalışıyorsun lan. Cibili tup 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 tup. Cibili ne yap? Vaa! Cibili! Vaa! Cibili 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 tup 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 tup. Cibili cibili. Vaa! Lan izletilmemiz değil. Ay G-Man öleceksin lan. Ya bu deleme de G-Man'e kimse sen bile zarsı doyamadı. Biz mi zarsı doyacağız? Bence tatalım attılan. Benimle gelmek isteyenler tosun ata doğru. Lan o füzeler neydi? Giydim senin içine. Cibiliz cibiliz. Kaçın. Cibiliz cibiliz. Nereye kaçıyorsunuz hadi? Cibiliz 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 cibiliz. Lan lan. Wii. Wow. Cibiliz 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 cibiliz.